Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk.
Ben Ziya'nın bahçesinde Ziya'nın emanetlerine sahip çıkıyorum.
Sizler için Yaman Kırımlı'dan yepyeni bir video ile geldik arkadaşlar.
Siz de emanete sahip çıkın.
Umarım beğenirsiniz.
Az sonra Kanal 7 ekranlarında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Emanet dizisinin Yaman Kırımlısı çok yakışıklı, çok güzel oyuncu ve herkes tarafından da çok beğeniliyor, seviliyor. Sıla Türkoğlu'yla çok güzel bir uyum yakaladılar ve dizide günlük dizi ve herkes onları çok seviyor. Ve ben de sizler için çok güzel karelerini bir araya topladığımı sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve Emanet dizisinin yeni bölüm tüyolarını almak için benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.